Her Şey Dahil kanalından merhabalar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın.
Hiçliğin ortasında ıssız bir adadan daha ürkütücü ne olabilir? Kaçışı olmayan, terk edilmiş bir ada fikrinin doğası gereği ürkütücü bir yanı var. Elbette harap binalarla dolu bir atmosfere korkunç hikayeler eklediğinizde, terk edilmiş herhangi bir ada daha ürkütücü bir hale gelir. Dünyadaki en ürkütücü terk edilmiş adalardan bazılarını ziyaret etmeye hazır olun. İşte tuhaf manzaraları ve hikayeleriyle dikkat çeken terk edilmiş on ada. Poveglia Veba Adası, İtalya. İtalya kıyılarında Venedik ve Lido arasında küçük bir ada olan Poveglia Adası, ölüm ve hastalıklarla dolu bir tarihe sahiptir. Adanın ilk sakinleri, milattan sonra dört yüz yirmi birde adada barbarların istilasından saklanıyorlardı. bin üç yüz kırk sekizde ise veba Avrupa'yı kasıp kavurdu ve kıta nüfusunun üçte birini öldürdü. Bu dönemde Poveglia bir karantina adası olarak kullanıldı ve semptom belirtileri gösteren herkes vebanın yayılmasını önlemek amacıyla buraya getirildi. Vebaya yakalanıp adaya getirilen insanlar, ölüme götürüldüklerini biliyorlardı. Bununla birlikte ölüler de adaya getirildi ve Venedik'ten on binlerce ceset adanın merkezinde devasa bir ateş içinde yakıldı. bin altı yüz otuzda veba salgını tekrar başlayınca, ada yine aynı amaç için kullanıldı. Adanın bir sonraki kullanımı, Napolyon Bonaparte'ın orada mühimmat ve silah depoladığı zamandı. Adanın kanlı tarihi nedeniyle yerli halk, bu adayı ziyaret etmeye korkuyordu. İlerleyen zamanlarda ada keşfedildi ve büyük savaşlar gerçekleşti. Bu da yetmezmiş gibi, bin dokuz yüz yirmi ikide adada bir akıl hastanesi açıldı. Yerliler, akıl hastası bir doktorun tımarhanedeki hastalarına işkence ederek onları öldürdüğünü ve üzerlerinde korkunç deneyler yaptığını iddia ettiler. Sonrasında doktorun bir çan kulesinden düşerek öldüğü söyleniyor. Akıl hastanesi de sonunda bin dokuz yüz altmışlarda kapandı ve ada o zamandan beri terk edilmiş durumda. Greenery, hastanenin ve çan kulesinin kalıntılarını geride bıraktı. Ada sakinleri hala adadan uzak duruyorlar ve bazıları bu küçük toprak parçasında yüz altmış binden fazla insanın öldüğünü ve toprağın yanmış insan kalıntılarının küllerinden oluştuğunu söylüyor. Ilha da Queimada Grande, Brezilya. Ilha da Queimada Grande, Brezilya'nın São Paulo sahilinden doksan mil açıkta bir adadır. Ada bir cennet gibi görünse de dünyanın en ölümcül yılan türlerinden biri olan altın mızrak başlı engerek ile dolu olduğu bilindiği için Brezilya'daki herkes bu adadan kaçınıyor.
Altın mızrak başlı engerek yılanının zehri, bir insanı bir saat içinde öldürebilir. Yılanlar nedeniyle Brezilya hükümeti adaya yapılacak herhangi bir ziyaret için bir doktorun sahada bulunmasını zorunlu kıldı. Yılan tarafından sokulan bir kişiye panzehir verilse bile, zehir yine de beyin kanaması ve kas dokusu nekrozu gibi kalıcı hasarlara neden olabiliyor. Bu nedenle Brezilya hükümeti insanları mümkün olduğunca adayı ziyaret etmekten caydırmaya çalışıyor. Ross Adası, Hindistan. Ross Adası, Hindistan kıyılarındaki takımadaların en küçük adasıdır. on dokuzuncu yüzyılda İngilizler Hindistan'ı işgal edip sömürgeleştirmişti, ancak isyancı gruplar her yerde ortaya çıkıyordu. İngiliz sömürgeciler kendilerine karşı savaşan herkesi cezalandırmak amacıyla Ross Adası'nı yüzlerce mahkumu barındırmak için kullandılar. İngilizler düzeni sağlamak için mücadele ederken, Ross Adası'ndaki zulüm çevredeki adalara da yayıldı. Mahkumlar, adaların nemli ormanlarında çalışmaya, alanı temizlemeye ve İngiliz sömürgecileri için lüks konaklar, kiliseler ve verandalar inşa etmeye zorlandılar. İngilizler rahat ve bolluk içinde yaşarken, mahkumlar sefalet içinde yaşamak zorunda bırakıldı. Birçoğu sıtma, kolera ve dizanteriden öldü. İngilizler, mahkumlar üzerinde deneysel ilaç denemeleri bile yaptılar. Ross Adası'nın dehşeti, bin dokuz yüz otuz yedi yılına kadar devam etti. bin dokuz yüz kırk birde ise adada sekiz nokta bir büyüklüğünde bir deprem oldu ve üç binden fazla sivil öldü. Bundan kısa bir süre sonra, Japonlar adayı İkinci Dünya Savaşı sırasında sığınaklar inşa ederek ve malzeme depolayarak kullandılar. bin dokuz yüz kırk beşte Hindistan adayı geri aldı ve ada o zamandan beri terk edilmiş ve harap bir durumda. Disney'in Keşif Adası, Florida. Egzotik kuşlar temalı Discovery Adası, Florida açıklarında bir adaydı ve bin dokuz yüz doksan dokuzda kapılarını ziyaretçilere kapattı. Sonrasında Disney World tarafından satın alınan ada, bin dokuz yüz yetmiş altıda Discovery Adası olarak yeniden açıldı. yüz elliden fazla nadir kuş türü bulunan adaya ziyaretçiler tekneyle gelirdi. bin dokuz yüz doksan dokuzda Animal Kingdom açıldığında, adaya katılım büyük ölçüde düştü ve Discovery Adası kapılarını kapatmadan önce kuşları Animal Kingdom'a taşıdı. O zamandan beri sahipsiz ve terk edilmiş durumda olan adada kasırgalar ve fırtınalar, hala ilaç ve kuvözlerle dolu buzdolaplarının bulunduğu hayvan hastanesi de dahil olmak üzere yapıları darmadağın etti. Disney artık davetsiz misafirlerin terk edilmiş adaya girmesini engellemek için korumalar kullanıyor. Disney'in adaya ne yapacağı ve adanın neden bu kadar iyi korunduğu ise merak konusu olmaya devam ediyor. Hashima Adası, Japonya. Gunkanjima olarak da bilinen Hashima Adası, Japon savaş gemisine benzemesi nedeniyle savaş gemisi adası anlamına gelir.
Ada, Mitsubishi Grup tarafından satın alındıktan sonra bin sekiz yüz seksen yedide kömür tesisi olarak kullanıldı. Kömür madencileri ve aileleri için apartmanlar ve iş yerleri inşa edildi. Kömür madenciliğinden çok daha kötü bir geçmişe sahip olan Hashima Adası, İkinci Dünya Savaşı boyunca Japonya tarafından, Koreli ve Çinli sivillerden oluşan savaş esirlerini tutmak için kullanıldı. Esirler, ağır koşullarda çalıştırılarak sömürüldüler ve savaş sırasında adada binden fazla insan öldü. Yıllar geçtikçe doğal kömür kaynağı tükenen ada, zamanla terk edildi. McNabs Adası, Nova Scotia. McNabs Adası, Kanada kıyılarındaki Halifax limanında küçük bir adadır. Ada, bin yedi yüz seksenlerde Peter McNab tarafından işgal edilene kadar bir balıkçı adası olarak kullanıldı. Çeşitli amaçlarla kullanıldıktan sonra terk edilen adada, birden fazla gemi enkazı, kaçak bir gazoz fabrikası, kolera kurbanlarının cesetleriyle dolu bir çömlekçi alanı, askeri kaleler dahil olmak üzere çok çeşitli tarihi eserlerin kalıntıları bulunmaktadır. Aldatma Adası, Antarktika. Aldatma Adası, Antarktika Yarımadası'nın güneyinde, Güney Shetland Adaları'nda bulunan aktif bir yanardağdır. Volkanik oluşum adaya, doğal bir kale oluşturan U şeklini verir. Ada adını, saldırganların normal bir ada zannedeceği şekilde görünüp, onları doğal kalenin arkasından beklenmedik bir şekilde geri püskürtülebilecek yapısıyla yani, aldatıcı olması sebebiyle almıştır. Bir zamanlar ada, Şili, Arjantin, İspanya ve Birleşik Krallık'tan bilim adamları için bir balina avlama istasyonu ve bir araştırma tesisi olarak kullanıldı. Yanardağ bin dokuz yüz altmışlarda iki kez patlayarak adada kalan yapıları yok etti ve ada, balina avcılarının mezarı oldu. Ada şimdi Antarktika Anlaşma Sistemi tarafından korunuyor ve çoğunlukla ziyaretçilerin doğal kaplıcaların tadını çıkardığı bir turizm merkezi olarak kullanılıyor. Ukivok, Alaska. Ukivok, Alaska kıyılarındaki King Adası'nda bulunan bir köydür. bin dokuz yüzlerin ortalarında, kabilelerine deniz insanları anlamına gelen Aseuluk adını veren yerli Inupiat halkı tarafından terk edildi. Adanın dış dağlık kenarı boyunca kazıklar üzerine küçük bir köy inşa edildi. Daha sıcak aylarda Alaska anakarasında yaşayan Aseuluk halkı, kış gelip kalın buz oluştuğunda, mors ve fok avlamak için adaya giderlerdi. bin dokuz yüz ellilerde Kızılderili İşleri Bürosu adadaki okulu kapattığında, Aseuluk halkı, çocuklarının okula gitmesi için Alaska'ya geri dönmek zorunda kaldı. Bazı Aseuluk halkı hala kışın adaya avlanmak için seyahat eder, ancak ada çoğunlukla ıssızdır.
Sevakin Adası eski kalıntıları, Sudan. üç bin yıl boyunca limanı birçok imparatorluk tarafından kullanılan ada, şimdi antik kalıntılara ev sahipliği yapıyor. Ada Kızıldeniz'de bulunuyor ve şimdi Kuzey Sudan'ın bir parçasıdır. Adanın limanı başlangıçta Mısır Firavunu Kral Ramses üçüncü tarafından milattan önce onuncu yüzyılda ticaret ve kaşiflerin seyahatleri için bir kanal olarak geliştirildi. Kapısı olan ve pahalı mercandan yapılmış binaları olan ada zamanla değişti ama her zaman bir ticaret limanı olarak kaldı. No Man's Land Fort, İngiltere. No Man's Land Fort, Victoria döneminde İngilizleri Fransız işgalinden korumak için inşa edilen dört kaleden biridir. Kaleler karmaşık ve pahalı olduğu için binanın tamamlanması yıllar aldı. İnşa edildikleri zaman Fransız işgali tehdidi ortadan kalkmıştı. No Man's Land Fort, inşa edilmesi yirmi yıl süren insan yapımı bir yapıdır. Çevresine seksen asker ve kırk dokuz top sığdıracak şekilde yapılandırılmıştır. Kale, Birinci Dünya Savaşı sırasında denizaltı saldırılarına ve İkinci Dünya Savaşı'na karşı topçu depolamak için savunma olarak kullanıldı. İngiliz Savunma Bakanlığı, adayı bin dokuz yüz altmış üçte sattı. Ada bin dokuz yüz doksanlarda helikopter iniş pistleri, restoranlar ve ısıtmalı bir havuz ile tamamlanmış lüks bir otel tesisine dönüştürülmeye çalışıldı. Otel işe yaramadı ve iki bin dörtte, zengin bir emlak geliştiricisi olan Harmesh Pooni, adayı bir etkinlik alanı olarak satın aldı. Ne yazık ki, havuzdaki kirli su, bakterilerin neden olduğu agresif bir pnömoni türü olan lejyoner hastalığı salgınına neden oldu ve Pooni'nin ada tatil yeri başarısız oldu. iki bin on beş yılında No Man's Land Fort, Solent Forts adlı diğer iki kale ile birlikte konaklamalı bir etkinlik mekanı olarak yeniden açıldı. Kaleler iki bin yirmide halka kapatıldılar ve o yıl satışa sunuldular. Bu tarz bilgi ve ilginç videoların gelmesi için Her Şey Dahil kanalına abone olarak, beğenip yorum yapmayı unutmayınız.